Polat önemli bir bilgiye ulaşmış. Amcayı öldüren ekip vardı ya, Pala.
Evet.
Onu öldürmeden sorgulamış. Pala, Kirve'nin kendilerini büyük bir iş adamına suikast için hazırladığını, son anda karar değiştirip Aslan'ın üstüne yolladığını söylemiş. Kirve, iş adamı için ikinci ekip çıkarmış.
İş adamı kim Kılıç?
Bir isim, emare, tanım yok.
Samuel, Aslan'ın öldürülme emrini Rusların verdiğini söylemişti.
Demek ki Kirve Ruslarla anlaşmış.
<clears throat> İkinci ekip belli miymiş?
Hayır.
Asıl ölümünden sonrasını hesaplayan Aslan.
Bu sensin. Yanındaki de amca değil mi?
Kadının sandığından çıkmış resim. Magosalı öğretmen. Sabahat.